Evet dostlar, Bolu'dan selamun aleyküm herkese. Ee, Bolu'dayız şu anda. Buradan Bolu Dağı'ndan aşağı Kaynaşlı, Düzce devam bakalım. Bu arada sis var. Elmalık servis alanı hayvay diyor. Evet arkadaşlar, yükümüz yirmi yedi ton tuğla tonaj var. Geri taraflarda kar yağıyordu. Ee, buraya doğru şu anda bir şey yok. İnceden yağmur yağıyor. Ara ara kar atıyor. Yalnız e, yolda bir sıkıntı yok şu anda. Temiz, sadece sis var. Çoktan beri Bolu Dağı inişini çekmediydik herhalde. Sizlerle birlikte Bolu Dağı'nı inelim bakalım. Dostlar. Dörtlü yakacak kadar sis yok dayı be. Arka lambalar görünüyor milletin. Lambası yanmayanlar yakabilir. Körmez olanlar. Sis, yağmur. Tekrar başlasın şimdi. Tam olsun yani. Merso beş yüz onmuş. Evet dostlar, Bolu Tünel'e girişimizi yapıyoruz şimdi. Sağdan sağdan. Sağdan sağdan Bolu Tünel'e girişimizi yapıyoruz. Buradan aşağı, Bolu Dağı'ndan aşağı. Tabi yazınki gibi enemeyiz arkadaşlar. Yazınki gibi enemeyiz. Ne olur ne olmaz. Önümüzde birisi dangırt diye fren yapar, bir şey yapar. O yüzden ee, biraz daha temkinli ineceğiz. Tünel içinde doksanla mı yapmışlar la? Tünelde doksanla.
E, sınırı doksan demiş. De tünel içi yetmiştir büyük bir ihtimal. Giriş doksan. Evet. Tünel yetmiş arkadaşlar. Buraya kadar doksan, tünel yetmiş. Ulan şu tünele bir girişim vardı. Çıkarken nasılydı? Hatırlayanlar var mı? Çıkarken nasılydı? Evet değerli dostlar, e, tünele girişimizi yaptık. Tünelden aşağı sallana sallana gidiyor. Gel. Şöyle bir vites e, aşağı alayım ben bunu. Bir vites aşağı alalım. Fazla kimsenin arkasına yanaşmadan, camımızı da pisletmeden gidelim bakalım. Ama rampa aşağı döndük mü biraz daha bir şeyler olabilir. O zaman e, değişik şekillerde hareketler edebiliriz yani. Yolun durumuna göre. Şimdi böyle zamanda böyle yolda arkadaşlar rötörleri da e, hani soruyor ya bazen arkadaşlar, rötörler çekilir mi? Kaç diş çekeceksin? Falan filan. Ee, böyle yerlerde arkadaşlar yolun durumuna göre hareket edeceksin. Bakacaksın. Bir diş, iki diş, e, yola göre üç dişe kadar çekebilirsin ama e, tabii arkadaşlar o da yükün durumuna göre de, yol ve yükün durumuna göre. Yükün tonajlı olduğu zaman e, çok da böyle rötörleri değil de biraz da ayak freniyle desteklemiyle iki kademe çekebilirsin. Bazı yerde tek kademe, e, inceden frenle ince ince arada arada destekleyeceksin arkadaşlar. Yoksa öteki türlü tak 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 hemen çektiğin zaman ne olur ne olmaz.
Evet, e, şimdi dedim ya hani Bolu'ya doğru ne olur ne olmaz diye şey tünelden çıkınca sis var. Dediğim gibi yolun durumuna göre hareket edeceğiz. Bunun ışıkları körmez yanabiliyor. Yolda çalışma varmış ayrıyeten. Anı var diye biraz sakin sakin gidelim. Buradan aşağı. Çok da böyle vazirama vuzirama işlerine girmeyelim. Ee, sağ şeride de fazla kendimizi atmayayım ki. Ee, şöyle arkadaşlar, sağ şeritte kamyonlar çok yavaş gidiyor olabilir. Biz şimdi biraz daha seri indiğimiz için hani an, anlık fren yapmak zorunda kalabilirsin. O da e, bizi sıkıntıya düşürebilir. Orta şeritten e, devam etmek. Buraya aşağı. Kimseyi de engellemeden tabii ki. Yol boş biraz. E, sağ, e, sol şeritten gelip sollama yapabilecek şekilde yol müsait. O yüzden de e, çok sağ şeride girmeden, bu arada da yağmur şiddetini artırıyor arkadaşlar. E, çok sağ şeride girmeden böyle ortadan, bakın az önceki demek istediğim şey buydu arkadaşlar, bakın. Gördünüz mü? Hemen e, ne yaptı? Yandaki kamyon yavaş iniyor. Bu hemen e, bu yana atladı. Ben de ne yaptım bu esnada arkadaşlar? Kendimi hemen sola attım. E, anlık frenleme yapmamak için bu şekilde hareket ettim. O yüzden diyorum temkinlenelim. Bu havalarda e, biraz daha temkinlenmek gerekiyor. Normalde buraya aşağı üç kademe çek rötordara git. Ama e, gerek yok. iki kademeyle inelim burayı arkadaşlar. Ayak freniyle de biraz destekleyerek biraz da küçük vitesle inebiliriz. Öyle yapmak lazım. Yoksa e, sıkıntı olabilir. Sıkıntı olmaması açısından böyle bir şekilde mesela sağ şeride geçip de e, arabayı salıp salıp gidemezsin sağ şeritte. Gidersen önüne dank diye birisi çıkar. Kendini bir tarafa da atamazsın. Sağın dolu olur, solun dolu olur.
Sollamaya çıkan olur öndeki gibi. Ay mübarekler, ay mübarekler. Mesela bakın. Hem sollamaya çıkıyorlar hem de yavaşlıyorlar arkadaşlar. Öndekiler de biraz e, yani bu küçük arabalarda yağmur biraz şiddetini artırınca onlar da yavaşlıyorlar bayağı bir. Yolu yavaşlatıyorlar yani. Hani kendilerini sağlama almak düşüncesindeler ama tabii bu arada da yolu tehlikeye attıklarının farkında değiller. Onlar kendilerine göre haklılar. Şimdi e, Bolu'yu arkadaşlar viyadüklere kadar ben indim. E, Kaynaşlı'ya doğru devam ediyoruz. Sizlere tek parça olarak bunu e, Bolu inişini atabilirim. Yolda anormallik var, çalışmam var, bir şey var. Ya arızalı araba var, dubalar var çünkü. Ne dedim, arızalı araba var. Yolda da çalışma var diye elektronik tabelada yazmıştılar ama hangi bölgede nerede bir çalışma var onu da bilmiyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar küçük arabalar biraz e, yağmur serileştiği için yavaşlıyorlar. Yavaşladıkları için de bizim de onların gibi anlık refleks gösterme şansımız yok. O yüzden e, şöyle, evet burada çalışma varmış arkadaşlar. Biraz buraya doğru yavaşlayalım. Muhtemelen e, tek şeritte çalışma var. Diğer şeritlerde iki şerit açık. Tabii e, bir bölüm de var arkadaşlar. Büyük bir ihtimal orada viyadüğün ayağında e, bir sıkıntı oluşmuş olabilir. O yüzden de şöyle kendimizi gene ortaya doğru atalım. Arkadan gelenleri de daha engellemeyelim. Çünkü üç şerit açıldı. Vatandaşı da sıkıntıya sokmayalım. Gidecek olan gitsin. Gidecek olan gitsin. Gidemeyen kendisi bilir.
Evet, e, buraya aşağı arkadaşlar Berceste'nin önünden aşağı Kaynaşlı istikametine doğru devam ediyoruz. Yolun yani e, arkadaşlar şöyle bir durum var. Yağmur böyle yağdığı sürece yolda e, aşırı bir şey olmaz. E, su birikintileri sıkıntıya sokabilir biraz ama e, sürekli yağan yağmur yolu yıkar. Yol biraz temizlenir. Diğer türlü e, böyle hani on on beş dakika yağıp da hafifleyen yağmur, duran yağmur e, yolu yıkamaz arkadaşlar. Yolu kaygan bir e, zemin haline getirir. O yüzden öyle e, sürekli yağan yağmur yolu yıkıyor arkadaşlar. Orada bir yol yıkandığı için pislik akıp gidiyor. Tabi ara ara ne olur? Olabilir e, sıkıntılar. Yağlanma olur yolda, bilmem ne olur. Sonuçta burada e, araç gelip geçiyor. Yağ salan olur, bilmem ne olur, damlatan olur, yolda yağlan, yağlanma olur. İşte yağı su bir anda yıkayıp götürmüyor arkadaşlar. Ama yağmur suyu saf su olduğu için biraz daha diğer suya göre yıkayabiliyor. Şimdi bırakıp gitmeyisin de dayı. O zaman geç sol sağ şeride daha geç. Geç sağ şeride daha o zaman. Madem gitmiyorsun geç sağ şeride. Vatandaşı da sıkıntıya sokma yani. Evet arkadaşlar, Kaynaşlı'ya Kaynaşlı'ya indik sayılır. Buradan Kaynaşlı Düzce. Devam.
Şimdi diyecekler ki bana, abi sen niye gene orta şeritten gidiyorsun? Sağ tarafın boş değil arkadaşlar. Hemen e, arabanın yan tarafında sağ şeritte araba var. Geçemiyoruz o tarafa. Zaten buradan sonra da biraz daha hızlanacak araba. Bıraktım arabanın yakasını. Tabii bıraktım derken hız limitleri dahilinde. Yani aşırı hız yaparak değil. Zaten malum takografımız var. Onu aşamıyoruz. Bir tane taksi tam arkamda girdi. Arkama. Arabanın arkasına arkadaşlar. Bayağı da bir yakın geliyor. Ben olsam onun yerinde bu aracın arkasına o kadar yakın girmem. Niye girmem? Şöyle ee, arkadan tekerleklerin attığı su şar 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 camına vurur yani. Alçak olduğu için bir de o. En azından bayağı bir mesafeyi koruması lazım. Bu kadar ar- arkaya girmesine gerek yok. Bakın mesela önden giden taksinin arkadaşlar. Bizim gene arkada paspasımız falan var. Mesela arkada o kadar olmuyor ama şu yana gelince, arka lastiklerin oraya hizasına gelince orada olabiliyor tabii. Evet, Kaynaşlı'ya geldik arkadaşlar. Buraları da ay anam, karnımın içi sallandı lata. Cokurt cokurt etti vallahi. Göbeğim hupladı ya. Göbeğim hupladı ya. Evet, Bolu'dan bu yana on dokuz yirmi dakikadır arkadaşlar. Oradan aşağı rampa iniyoruz gördüğünüz üzere. Saldık arabayı, bıraktım. Gaza dokunmuyoruz. Genelde freni kullanıyoruz bu, bu bölmede, bu bölgede. Bıraktım ben, gidiyor yani. Burayı da hafif yavaşlayıp atlıyor ama Türsan tesislerinin önündeyiz arkadaşlar. Türsan tesisleri yani ee, Üç Köprü servis alanı diye de geçiyormuş. Biz Türsan diye söylüyoruz ama. Evet dostlar. Burayı da böyle e, Bolu'yu da inmiş olduk. Buraya doğru lambalar yanmıyor. Aydınlık bir e, bölüm yok. O yüzden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, dostça kalın. Muhammet Atar kanalında kalın. Videolarımızı beğenip paylaşmaya, izlemeye, izlettirmeye devam edelim. E, yolda bulduğumuz arkadaşlar abone edin. yirmi bini bir atlayalım. Sizlerden ricam. E, bir de katıl butonumuz var arkadaşlar. Katıl butonumuzdan katılmak isteyen, destek vermeyen arkadaş, vermek isteyen arkadaşlarımız oradan destek olabilirler. Bir de Kürşat kardeşim geçen de dedi ki e, süper teşekkür varmış. Bana bol bol süper teşekkür edin ya. Bana bol bol süper teşekkür edin. Eyvah. Neyse arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.